Türk Tarih Müzesi ve Parkı, Türk tarihine ve kültürüne damga vurmuş insanların heykellerini, önemli olayların kompozisyonlarını ve eski Türk yazıtlarının replikalarını sergileyen dev bir kültür kompleksidir. Toplumun kültürel anlamda kalkınmasına destek olması için vatandaşların heykel, seramik ve yazarlık kursları gibi çeşitli etkinliklere katılabilmesi açısından kült bir yapı olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dev projelerinden biridir. Türk Tarih Müzesi'ndeki heykeller gibi bütün sanat eserleri tarihsel gerçeklerden ve arkeolojik kazılardan elde edilen veriler referans alınarak yapılmıştır. Heykellerdeki tüm semboller ilgili dönemi yansıtacak şekilde işlenmiş olup, konusunda uzman olan akademisyen ve danışmanların denetim ve onayından geçmiştir. Türk Tarih Müzesi ve Parkı altı bin metrekare kapalı ve elli bin metrekare açık alanıyla siz değerli ziyaretçilerimizi tarihin bir parçası olmaya davet ediyor.